Herkese merhaba. Bir karavan yapımı videosuyla daha yine karşınızdayız bugün. Bugün ne yapacağız? Sonunda başlıktan da anlayabileceğiniz üzere su tesisatına başlıyoruz. Daha önce hiç yapmadığımız bir şey, çok da fazla tecrübemiz olmayan bir şey. Ne kadar zor olabilir ki dedik ve su tesisatını da yapmaya karar verdik bugün. Şöyle ki daha önceden biz su deposunu içerideki dolapların içerisine yerleştirmeyi planlıyorduk ama işte 40 litrelik bir hacmi olacaktı.
Evet. Çok az olacak.
Ama 40 litrelik hacim yetmeyecek gibi geldi bize. Ondan sonrasında bunu işte 75 litreye çıkartalım diye planladık. Ama bu da aracın içerisinde çok fazla yer kaplayacaktı. O yüzden de su bidonunu aracın altına yerleştirmeye karar verdik. Transporter için satılan araç altı için bir su bidonu yok. O yüzden de değişik bir yöntem denedik bu sefer. Onu da deneyeceğiz yani.
Deneyeceğiz daha doğrusu. Evet.
Evet, daha henüz deneyemedik.
İnşallah olur.
Yani yerine takıp baktım, oluyor. İnşallah güzel bir şekilde montajını da yaparız. İstepnenin olduğu yere yerleştiriyoruz su tankını. İsterseniz hemen başlayalım. Daha önce biliyorsunuz dolapları takmıştık. Şu an dolapları çıkardık yerinden. Çünkü zemini kaldırmamız lazım ki delebilelim zemini.
Evet.
Bu tarafta da bir dolabımız var. Bunu da çıkartmamız gerekiyor yerinden.
Koltukları çıkaracağız.
Koltukları çıkaracağız.
Arabayı söküyoruz. İlk haline getiriyoruz.
Evet. <laughs> Arabayı komple sökeceğiz. Deliklerini deleceğiz zemine. Ondan sonra işte su tesisatını yapıp tekrardan yerine takacağız her şeyi. Çok işimiz var yani. Evet. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım bence. Zeminin raylarını söktük. Şimdi bu böyle kalkıyor zaten yerinden. Şimdi depoyu bir alta yerleştireceğiz. Tam olarak bunun üzerinde nereden delik delmemiz gerektiğini bulacağız. Depomuzu da tanıştırayım. Bu depomuz. Burada su çıkışı var. Burada da diğer tahliye için ayrıca bir vana koydum buraya. Normalde de tahliye yapabilirim diye. Boşaltmak istediğim zaman boşaltabilirim diye. Bir tarafından hidrofora su gidecek, öbür tarafından da tahliye edebileceğiz suyu. Şimdi arabanın altına girmem lazım.
Sen buralarına ne yaptın acaba?
Bilmem ne yapmışım.
Kum içinde buraları.
Pislik içinde yaşıyoruz Neşeciğim yani. Ne yapalım?
Normalde şu büyüklükte bir punch'ımız olması lazım ama yok. Ne yapacağız? Bu büyüklükte saca delik açmamız lazım ama punch olmadığı için açamıyorum. Şöyle bir şey var. Mecbur şöyle küçük delikler açıp denemeye çalışacağım.
Bir tane punch söyleyelim onun genişliğinde.
İnternetten mi?
Yo alalım. Satılmıyor mu Bauhaus'ta falan? Yani riske niye giriyoruz ki?
Evet, punch olmadan yuvarlak deliği nasıl açacağız? Şöyle ince uçlu matkabı kullanarak şöyle bir sanat eseri oluşturdum arkadaşlar. Şimdi bu sanat eserini yuvarlak şekilde yerinden çıkarmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim?
Evet, deliği deldik. Çeksene boruyu. Boruyu çek. Dur yavaş. Tamam yeter. Kablo bağını alayım hayatım. Tamam gidiyor. Evet, arabanın altındaki tesisat tamam. Of, çok yoruldum. Buradan açıp kapatabileceğiz. Burada tahliyemiz var. Şöyle. Hemen egzoz borusunun altında kaldı. Of, çok saçma sapan bir şey yapmışım. Kablo bağlarıyla buradan bağladım. Buradan geliyor. Ve şuradan göstereceğim mi? Şuradan kabinin içine giriyor.
Depomuz da bu. Dur. Evet, burada hortumu çıkardık yukarıya alttan. Bu hortumun ucuna hidrofor bağlanacak. Hidroforun ucuna da evye bağlanacak, musluk bağlanacak. Evet, bugün cumartesi. Yarın video günümüz. Ama bir türlü şey yapamadık, yetiştiremedik.
Çünkü birkaç saatlik su tesisatında başımıza gelebilecek her şey geldiğinden dolayı 4 gündür su tesisatını yapmaya çalışıyoruz.
Gerçekten yani çok uğraştırdı.
Yok vidası, yok şeyi derken.
Yani vida şeyleri, evet yiv, aynen, bravo.
<laughs>
Vidanın yivleri farklı çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani standart vida yivi değil. O vidadan bulmaya çalıştık. Bir vidaya 20 lira para verdik. Deponun deliklerini yanlış yere delmişim. Onu düzeltmeye çalıştık. Yani üst üste olmayan kalmadı. Evet, bu hafta böyle tamamlayamadık yani su tesisatını. Normalde biliyorsunuz bütün şu nasıl yapılır, bu nasıl yapılır baştan sona koymaya çalışıyoruz ama bu hafta tam tamamlayamadık.
Evet, gösteriyor.
O yüzden kusurumuza bakmayın. <laughs> Gelecek hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Perşembe günü yine canlı yayında olacağız. Ona da bekliyoruz hepinizi. O zaman gelecek haftaya kadar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.